Domatesler alınmış. Para var.
Alındı he.
Para var. Emekli mutlu.
Para ne kadar ya, Allah Allah.
Emekli mutlu.
Öyle bir şey yok.
Maaşlar çekilmiş gibi duruyor. Kaç kilo?
Maaşı daha çekmedik, dur.
Kaç kilo domates alınmış? Bu para nereden geliyor bu paranın şeyi?
İki, iki kilo da vallahi şey var ya, kart var ya.
Yer altında kaynak var.
Vızıt ettik, oradan çektirdik.
Emeklilerimize maaş çok diyorsun yani. Biraz azalması mı gerekiyor? Hükümetimizden öyle bir talep mi var?
Yapmasın dur ya, iyice çıkartma. Oğuz kurban olurum.
Ama bak biraz fazla değil mi ki yani? Devletimize de para lazım. Din kardeşlerimize bakmamız lazım.
Ha o ayrı mesele. Dur. <laughs> Onlara da para lazım.
Bu kaç kilo domates ya? Bak para yok diyor. Ondan sonra emekliler şöyle böyle nasıl oluyor bu iş?
Yok ya. İki, iki buçuk kilo aldım da uygun, fiyatı uygun.
Avrupa'da bugün şey açılmış. Apo Piçi'nin dev posterleri açılmış. Nasıl böyle, iyi mi?
İyi olur mu ya? Aman Allah'a esirge ya. kırk bin kişiyi öldürdü.
Nasıl olacak?
Bebe, şebe, öte, beri, ni bilmem bir şey. Başımızdakiler işte bunu çıkarıyor bizim başımıza. Yapacak da bir şey yok. Biz nasıl edecek, nasıl engelleyecek bilmiyorum ki.
Yani yani iyi diyorsun, güzel diyorsun da işte nasıl olacak peki böyle?
Oğlum kurban olayım.
Nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Bağırıyorlar bas bas. Bici Apo, bici Apo diyorlar. Özgürlük diyorlar. Hak diyorlar.
İnşallah demez olsunlar. Demez olsunlar da.
Biri de biri de öbür tarafta şurada biri geliyor diyor ki Apo hangi kapının içidir diyor. Pankart açıyor. Onu da gözaltına alıyorlar.
İşte o da kaçınılmaz. Evet. Nasıl olacak o iş? O zor.
İte it demek suç olmuş artık.
İte ittirik ya. Niye var ki? İt ise it.
Diye diyemiyor musun?
Köpeğe ise köpek.
İte it deyince suç olmuş artık.
Ben demeyeyim mi?
Hiçbirimize dedirtmiyorlar.
Dedirtmiyorlar da yapacak bir şey yok. Oğlum kurban olayım. Nasıl diyecek?
Yapacak bir şey yok. Ama ve lakin ki onu bunu bilmem ama söyleyelim bunu. AK Partimiz harika. Tekrar edelim.
Ha, ya bırak.
Tekrar bak.
Dur onu söyleme dur. Aman ha. Aman ha.
Harika. Neymiş?
Nasıl harika?
Ya bu yaştan sonra bünyanda F tipinde ne yapacaksın? Hadi.
F tipi mi?
Hı.
F tipi niye oluyor?
Cezaevi.
Sezai abi.
Tabii.
Ya ne diyecek aman ha.
Ha? Neymiş onun için? Söyle bir daha.
Aman kurban olurum.
Söyle bakayım bir daha.
Bizim işimiz olmaz aman ha.
Şimdi söyle bir daha.
Aman. <laughs> Harika
AK Partimiz harika.
Diyor, diyor, da yok.
demeyelim.
Harika.
Sen diyorsun, ben demiyorum.
Sen ne diyorsun? Emekli adamsın. Parayı alıyorsun. üç kilo domates almışsın.
Ben demiyorum. Dur ya, onu uygun bir buldum aldım ya.
<laughs>
Oğlum kurban olayım etme. on yedi lira kilosu la. Başka yerde otuz beş lira, kırk lira, elli lira.
Sudan ucuz. Sudan ucuz.
Ah
Bedava veriyorlar canım.
Bedava ya, bedavadan biraz pahalı.
Ya.
otuz beş lira dediğin sıfır nokta doksan sent. bir euro bile değil. Daha ne yapsın bu adamlar? Ne yapsın? Gayet uygun.
Bunu sen mi diyorsun?
Tabii.
Oğlum etme kurban olayım.
Tabii. Bir sürü davam oldu ama benim mecburen.
Oldu evet.
<laughs> Ha?
Senin davaların oldu.
Niye oldu benim davalar? Senin hakkını savunuyorum, öbürünün hakkını savunuyorum, emeklinin hakkını savunuyorum.
Tabii. Tabii.
Neyim ben? Vatan haini miyim? Şurada hepiniz biliyor, tanıyorsunuz.
Hayır canım öyle.